Bu diziyi izlediğimden beri doğru dürüst uyuyamıyorum. Gerçekten kaç gecedir sürekli kötü rüyalar görüyorum. Uykularım da çok huzursuz. Bugün pek çok açıdan beni dehşete düşüren bir gerçek suç dizisinden bahsedeceğiz. Amerika'nın en kötü şöhretli ve en korkunç seri katillerinden biri olan Jeffrey Dahmer'ın hikayesini anlatan bu Netflix dizisi biraz tekerleme gibi olan Dahmer, Monster The Jeffrey Dahmer Story ismini taşıyor. Selamlar herkese, Burcu Babal ben. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün gündemimizde bir seri katil gerçek suç dizisi var. Bundan sonra diziden kısaca Dahmer diye bahsedeceğim. Dahmer yirmi bir Eylül'de Netflix'te yayınlanan on bölümlük bir mini dizi. Dizi yayınlandığı ilk hafta tam yüz doksan altı milyon saat izlenerek Netflix'in globalde en çok izlenen yapımı oldu. Ki kendisine en yakın diziyi de üçe katlamış durumda şu anda izlenme saati olarak. Ve dizi şu anda tam doksan iki ülkede de ilk sırada yer alıyor. Ben tam bir gerçek suç severim biliyorsunuz ama nasıl olduysa bugüne dek Jeffrey Dahmer hakkında hiçbir şey izlememiştim. Hikayesini bilmiyordum yani. Benim gibi Dahmer'ı tanımayanlar varsa diye kendisinden kısaca bahsetmek istiyorum. Jeffrey Dahmer bugüne dek hakkında defalarca belgesel çekilen, film çekilen, kitap yazılan, hatta çizgi romanı çıkan Amerika'nın en popüler seri katillerinden biri. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında çoğu Asya ve Afrika kökenli on yedi adamı ve erkek çocuğunu vahşice katlediyor. Son kurbanı elinden kaçıp kurtulduğu için de yakalanıyor. Oldukça eli yüzü düzgün bir adam. Dahmer'a baktığınızda cani bir katile baktığınızı düşünmüyorsunuz. Dahmer ve işlediği cinayetlerle ilgili çok fazla korkunç detay var. Öyle ki insan yaşananların hangi kısmı daha korkunç karar veremiyor. Dahmer cinayetleri genel olarak tecavüz, işkence, ceset parçalama, nekrofili ve yamyamlık gibi suçlarla beraber işlemiş. Dizi toplumun yeterli hizmet alamayan kesimden gelen kurbanların yanı sıra sistematik ırkçılıktan ve polis teşkilatının Amerika'nın en kötü şöhretli seri katillerinden birinin cinayetlerine on yıldan uzun süre göz göre göre devam etmesine olanak tanıyan hatalarına odaklanıyor. Özetle bu dizi Dahmer'ın kendisi kadar Dahmer'ın kurbanları ve onu yakalamak adına hiçbir şey yapmayan sistem hakkında. Dizinin ortak yaratıcıları ve baş yapımcıları Ryan Murphy ile Ian Brennan. İki isim daha önce pek çok projede de beraber çalışmışlar. Ryan Murphy, American Horror Story ve American Crime Story gibi dizilerden hatırlıyor olabilirsiniz. Kendisinin daha önce yaptığı dizilere baktığımızda daha çok korku alanında ve ünlüleri içeren gerçek suç hikayeleri üzerinde çalıştığını görüyoruz. Dizide Jeffrey Dahmer rolünde Evan Peters yer alıyor. Kendisi daha önce American Horror Story'nin farklı sezonlarında Ryan Murphy ile birlikte çalışmıştı. Bu dizide yeniden bir araya gelmişler.
Evan Peters'ın geçtiğimiz yıl Mare of Easttown'daki performansını çok etkileyici bulmuştum. Çok iyi bir iş çıkarmıştı bence orada. Ki zaten bu rolüyle de Emmy ödülünü kazanmıştı. Canlandırdığı rollerin hakkını veren bir oyuncu. Dahmer rolünde de hakikaten mükemmel bir performans sergilemiş. Abartmıyorum. Oyunculuğu gerçekten harika. Dahmer zaten tüyler ürpertici bir adam ama Peters'ın canlandırması da ayrı tüyler ürpertici olmuş. Bence bu rolüyle de ödül kazanacaktır. Ayrıca pek çok kişinin söylediklerine ben de katılıyorum. Umarım kendisi şu anda destek alıyordur. Çünkü çok ağır bir yük bu. Uzun bir süre o adamı canlandırdı. O adamın yaptıklarını anlamaya, hissetmeye çalıştı. Ve en gerçekçi şekilde izleyiciye bunu yansıttı. Bu sıradan bir insanı mahvedebilecek bir deneyim diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi inşallah bu konuda destek alıyordur. Dizide yalnızca Peters değil, yan karakterler de çok iyi oyunculuklar sergiliyorlar. Casting de çok başarılı bence. Gerçek karakterlere çok benzeyen oyuncular seçilmiş. Özellikle Jeffrey'nin babasını canlandıran Richard Jenkins ve komşusunu canlandıran Niecy Nash de çok iyiydi bence. İkisinin oyunculukları da gerçekçi ve şahaneydi. Dahmer bir belgesel değil, ancak yine de gerçek hikayeye büyük ölçüde bağlı kalınmış. Arada ufak tefek değişiklikler olsa da öyle çok büyük bir değişiklik yok. Yani anlayacağınız bu dizide gördüğünüz, duyduğunuz şeylerin yüzde doksanı gerçekten yaşanmış şeyler. Dahmer'de hikaye kronolojik bir sırada ilerlemiyor. Sondan başlıyor hatta dizi. Hikaye ilerledikçe Jeffrey Dahmer'ın hayatında bir ileri bir geri gidip geliyoruz. Hangi olay ne zaman yaşandı, hangisi önceydi, hangisi sonraydı diye belki kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ancak internet ortamında Jeffrey Dahmer'la alakalı gerçekten çok fazla içerik var, çok fazla belgesel var, bir sürü YouTube videosu var. Onları izlerseniz eğer her şey çok daha fazla anlam ifade edecek sizin için. Bu arada Netflix'te Bir Katilin İfadeleri Jeffrey Dahmer isimli bir belgesel de yayınlanacak yedi Ekim'de. Onun da duyurusunu şimdiden yapmış olayım. Dizinin özellikle ilk bölümü ve Silence isimli altıncı bölümü çok iyiydi. Dahmer çok rahatsız edici, çok yoğun bir dizi. İlk izlemeye başladık ve göğsümde bir ağırlık hissettim resmen. En başta uykularım huzursuz derken mübalağa etmiyordum arkadaşlar. Bu oldukça etkileyici bir hikaye. Eğer izlemeyi düşünenler varsa onları uyarmak adına tekrar söylemek istedim. Ancak şunu da eklemem lazım. Dizide Dahmer'ın yaptığı şeyleri tüm detaylarıyla ekranda görmüyoruz. Ama ne yaptığını da biliyoruz. Yaptığı şeyleri görmüyor olsak da bu bizi korkutmaya, hatta dehşete düşürmeye yetiyor.
Dizi birer saatlik on bölümden oluşuyor. Süre biraz uzun diye düşünüyorum. Bazı tekrarlar var. sekiz bölümde de toparlanabilirmiş bence. Dizide Dahmer'ın hayatının bazı kısımlarına çok fazla vakit geçirirken bazı kısımlarında gerektiği kadar kalmadık gibi. Sanki hayatındaki her ana yeterince eşit miktarda yer verilmedi. Bunun dışında set tasarımları, kostüm tasarımları, makyajlar da çok iyiydi. Örneğin Dahmer'ın cinayetleri işlediği apartmanın gerçek fotoğraflarıyla karşılaştırınca neredeyse birebir aynısını inşa ettikleri anlaşılıyor. Bu diziyi izlerken o kadar çok sinirlendiğim şey oldu ki öfkelendim resmen. Kurbanların ailelerini düşünemiyorum. Bu insanın bu canice suçları nasıl işlediğini zaten anlaması zor ama nasıl olup da yakalanmadığı daha da büyük bir merak konusu bence. Dahmer çok zeki bir adam değil çünkü. Yıllarca elini kolunu sallaya sallaya cinayet işleyebilmesinin sebebi çok zeki bir adam olması değil yani. Bu hikaye yalnızca bir caninin işlediği korkunç suçları değil, ırkçılığın ve homofobinin getirdiği büyük hem de çok büyük bir ihmali içeriyor. Dahmer daha çok Asya ve Afrika kökenli göçmenlerin, fakir ailelerin bulunduğu bir semtte oturuyor ve kurbanlarını da buradaki gay barlardan seçiyor. Polisin en az önem verdiği insanlar yani. Dahmer'ın kurbanlarına neler yaptığının detaylarından burada bahsetmeyeceğim ama mesela komşuları evden gelen kötü kokular sebebiyle Dahmer için defalarca şikayette bulunmuşlar. Eğer polis Asya Afrika kökenli bu insanların söylediklerine birazcık önem verseydi Dahmer'ı çok önce durdurabilirdi. Bence bu kadar uzun yıllar, bu kadar vahşice, bu kadar korkusuzca devam etmiş olması sebeplerinden biri de yaşananların sorumluluğunu asla taşımamış olması. Adam işlediği hiçbir suçun cezasını çekmemiş ki. Yaptığı her şey yanına kalmış resmen. Kimse de bu çocukta bir tuhaflık var, biz bunu alalım bir doktora götürelim de dememiş. Dahmer yakalandıktan sonra da asla pişmanlık emaresi göstermiyor. Yaptığı şeylerin ne kadar korkunç olduğunun bilincinde olsa da herhangi bir üzgünlük belirtisi göstermiyor. Sanki on yedi kişiyi öldürüp etlerini yememiş, cesetlerine tecavüz etmemiş de basit bir suç işlemiş gibi davranıyor. Dahmer pek fazla incelemeden biraz erken öldüğü için Dahmer'ın ne tür psikolojik rahatsızlıkları vardı bilemiyoruz. O dönem kendisini inceleyen doktorlar da Dahmer'da ne sorun olabileceği konusunda ortak bir karara varamamışlar zaten. Şu kesin, Dahmer tüm bu korkunç suçları işlerken aklının yerinde olduğunu kabul etti. Herhangi bir duyguyu hissetme yetisi olmadığını düşünüyorum ben ki bence büyük ihtimalle antisosyal kişilik bozukluğu da vardı. Kurbanların ailelerinden dizi yüzünden travmatize olduklarını söyleyenler olmuş. Dizinin Jeffrey Dahmer'ı yücelttiğini söyleyenler olmuş. Kurbanların aileleri haklılar tabii. Bu dizi kim bilir onlar için ne kadar korkunç anıları tekrar canlandırmıştır. Kim bilir kendilerini ne kadar kötü hissetmişlerdir.
Ancak şu da var ki ben bu diziyi izleyene kadar Jeffrey Dahmer'ı, yaptıklarını, kurbanlarını ve polisin ihmalini hiç bilmiyordum. Bu diziyle birlikte öğrendim. Kaldı ki dizide bence hiçbir şekilde Dahmer yüceltilmiyor. Bir insanın empati yapabileceği ya da sempati hissedebileceği biri olarak yansıtılmıyor. Pek çok benzer dizi ve filmin aksine tamamen kurbanlara odaklanan bölümler de var. Dizinin tamamında polis, yargı, adalet, ırkçılık, homofobi eleştirisi var. Dahmer her ne kadar nefret suçu işlemediğini söylese de seçtiği kurbanları seçmesinin belli bir sebebi var. Kimsenin onları umursamadığını biliyor. Dizinin Amerika'da gücü elinde tutanların gayleri, beyaz olmayanları ve yoksulları nasıl gördüğünü vurgulaması benim çok hoşuma gitti ve beni çok öfkelendirdi. Dahmer ürkütücü bir dizi. Yer yer mide bulandırıcı bir dizi. Çok sinir bozucu bir dizi. Ama bence oldukça da iyi bir dizi. Dahmer için benim puanım on üzerinden sekiz buçuk. Diziyi siz izlediniz mi? Nasıl buldunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.